Enerjik doluydum gerçekten, olağan dışıydım. Ve o enerji bana yansıdı. O enerjiyle beraber balığı yakaladım. Daldım. Powerful bir enerji vardı üstümde bugün. Vuruyor bir şey, vuruyor. Aldı galiba. Aldı, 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 aldı. Aldı, geldi, gel, gel, gel. Gel bebeğim, gel, gel, gel. Yengece gel, gel. Gel, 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 gel. Palometa, palometa. Gel. Gel bebeğim, gel. Solungaçlardan. Nefes al işte. Balık böyle yakalanır. Ha. İşte ya, mis gibi balık ya. Palometa'ymış bunun cinsi. Bu enerji haftada bir geliyor bana. O enerji olduğunda, powerful enerji olduğunda inanılmaz balıklar da yakalayabiliyorum. Böyle balık yok ya. Böyle balık yok ya. Vallahi bak, nefes alışına bak. Palometa. Çıkartayım da bari. Allah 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 Allah. Bak, zıplayışa bak sen. Zıplayışa bak. Bir dakika. Hadi hayırlı olsun. En azından gene aç kalmadık. Balık mevsimi başladı galiba. Bolca balık vurmaya başladık.
Subí de tono y te pueden apalear. Y en cambio que sentado por
Taçmin, tencereyi getirir misin? Su dolduracağım hadi. Silmemiz lazım bunları. İşe yaramıyor. Survivor'a mı gelmiş? Nereye geldiği belli değil ya. Survivor'a mı geldi? Nereye? Tatile mi geldi? Ne yapıyor Allah bilir ya. Balık yakalıyoruz. Şurada suyu doldur diyoruz. Onu bile doldurmuyor. Neye geldiği belli değil. Bak olmuyor işte susuz olunca. Her işi bana yaptıracak bunlar. Çok güzel bir şekilde pişireceğim. Tam porsiyonluk yaklaşık 2 kilo, 3 kilo balık var burada. Kömürde güzel olur. Kömürde de deneyebiliriz bunun bir tanesini.
Aslında ızgara mı yapsak bir tane ya?
Ya bu yağ balığı.
Şu
Ya yağda da olur, fena değil.
ızgarası ızgara.
Kabuğu çok sert ya.
Izgaralasak mı ne yapsak? Aa, pul pul.
Kabuğu çok sert.
Acaba onun da kabuğunu ayırsak mı gene geçen sefer?
Baksana, kabuğu çok sert.
Şey yap gene aynı yap. Kabuğunu soy.
Sert kabuğu var bunun. Buna bizim orada soğan balığı derler ama lezzetli balıktır.
Bu mu soğan balığı?
Evet. Palometa. Diğerleri de soğan balığı. Birazdan kızartacağım. Harika bir tadı var. Ah, dayanamıyorum artık. Gidip kızartmaya gideceğim birazdan. Sen biraz odun bulabildin mi ormanın içinden taş?
Tamam. Odun değil, çalı çırpı bulabilirim.
Ya odun bul da daha güzel olur.
Bak şunu yakıyoruz odun olarak.
Tamam da yetmez taş bir sonra bak közlenmiyor. Biraz çabuk ol, yağmur yağacak çünkü.
Bugün fena vakti.